Arkadaşlar, bugünkü aracımız Hyundai Tucson 4x2 177 beygirlik 1.6 motora sahip otomatik vites aracımız. Aracımız Elite paket, yani Elite paket en full paketi. Tabi Elite Plus'lar diye de değişiyor. Bu aracın sadece tek eksi özelliği, yani olmayan eksi de demeyeyim. Olmayan özelliği bagajda elektrikli bagaj olmaması. Bagajda elektrikli bagaj olsaydı en fullü diyebilirdik. Onun haricinde aracımızda biliyorsunuz Hyundai'den zaten gündüz ledi olarak adlandırdığımız kaşı var. Far kaşı var. Far kaşından dolayı güzel bir estetik sağlıyor. Virajlarda dönüş aydınlatmalarımız mevcut. Şu krom detaylar zaten oldukça arabayı daha geniş gösteriyor ve kalıplı gösteriyor arkadaşlar. Aracımızın 4 jant zaten çelik jant, yan basamaklarımız mevcut. Aracın içine bindiğiniz zaman zaten koltuklar elektrikli olması özellikle ekstradan bir güzellik. Anahtarı verebilir misin? Araca bindiğiniz zaman zaten şöyle şık bir anahtarı var. Zaten anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Ben hatta şuradan alayım isterseniz. Anahtarı çalıştıralım hatta aracımızı. Şöyle bir kadranımız bizi karşılıyor. Kadran aydınlatmamız mevcut. Aracın hemen içine geldiğimiz zaman vites konumu olsun, klima tuşları olsun, burada navigasyonumuz olsun, medya organları olsun. Hepsine kapıyı kapattığımız zaman da zaten burada her şeye erişebiliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir hiçbir eksiği yok. Aracı zaten incelemesine içine geleceğiz zaten. Sen al istersen kamerayı. Ben dışarıdan devam edeyim. Sunroof'u açık bıraktık ki uyarı veriyor. Aracın zaten parmak izi de mevcut. Onun haricinde araçta dediğim gibi tek eksi özelliği şu bagajda her şey çok güzel. Şuraya bir tuş olup elektrikli bir bagaj olsaydı çok daha güzel olabilirdi arkadaşlar. Aracın bagaj hacmi olarak gayet yeterli, gayet geniş bir araç. Hatta bu koltukları katladığınız zaman, bir tatile gittiğiniz zaman yatak olarak bile kullanabilirsiniz. Yani mini bir kamp bile yapabilirsiniz araçla. Araçta burada zaten buzdolabı, kışın buzdolabı koymamız için 10'a 12 voltluk bir çıkış sağlamışlar. Onun haricinde bagaj havuzlarımızı biz kendimiz temin ettik. Aldığımızda yoktu. Oldukça zaten kir yapıyor. Aldığınız zaman tavsiye ederim. Arka koltuklara bindiğiniz zaman bu araçta özellikle ben arka koltuğa binmeyi daha çok seviyorum. Neden derseniz bakın ön koltuklar şu an en geniş derecede, aracın iç hacmi oldukça yüksek. Araca bindiğiniz zaman hemen koltuğu açıyorsunuz. Şurada zaten koltuk ısıtmamız var. Ben bindiğim zaman hemen koltuk ısıtmaya basarım. Klimamı buradan çift yönlü klimayı ayarlarım. Burada da arkadaşımız zaten aracı kullandığı için gayet konforlu bir şekilde kasislerden geçtiği zaman bir sarsılma ya da bir rahatsızlık hissetmiyorum arkadaşlar. Bakın diz mesafem oldukça, tamam boyum çok uzun değil ama şu anda en dipte oturuyorum zaten. Şöyle otursam bile hala da mesafe var. 1.90'lık arkadaşımız var, o bile rahat ediyor. Yani arabada hiçbir şekilde arkada herhangi bir konforsuzluk hissetmiyorsunuz. Deri koltuk olması çok güzel. 4 koltuğun da elektrikli ısıtma olması çok güzel bir detay.
Diğer tarafta da gördüğünüz gibi zaten hepsi aynı. Bakın burada zaten yeterli bir torpido alanı mevcut. Aracın içine gelecek olursak hemen bir içini çalıştıralım hatta aracı da. Aracın tek özelliği, tek eksisi elektrikli bagaj ama bir eksisi daha var. Şehir içi ortalama olarak, yani daha doğrusu ortalama olarak zaten yakıt videosunu çektik. 12 litre yakıyor arkadaşlar. 1200 liraya doldurduk depoyu. 500 kilometrede dip oldu. 500 kilometrede dip oldu. Aracımızı çalıştıralım. Zaten elektrikli koltuğumuz olması oldukça güzel bir detay. Ben Hyundai'dan gerçekten böyle üst düzey performansı çok ummuyordum ama gerçekten çok güzel olmuş. Aracımız 7 ileri, çok güzel bir şanzımana sahip. Hiçbir şekilde size vites geçişlerini hissettirmiyor. Sunroofumuz zaten burada mevcut. Panoramik sunroofumuz açılıp kapanabiliyor. Onun haricinde klimalarımız dijital. Herhangi bir eksiği yok. Aracın zaten iniş modlarından olsun, Sport Plus'ından olsun. Sport Plus aldığınız zaman aracı devrini çok güzel atıyor. Geç devir çeviriyor. Ama o 177 beygiri hissediyorsunuz. Yani bütün koltuktakiler arkaya bir yapışıyor arkadaşlar manuelde. Gerçi D'de de yapıyor ama manuelde ekstradan yapıyor. Bakın kadranımız bu şekilde. Aracın ben hemen size yakıt tüketimini göstereyim şurada. Biraz şok olabilirsiniz ama şu anda 12.1 litre gibi bir yakıt tüketimimiz var. Tekrardan alalım. Bakın kaç kilometre yapmışız? 416 kilometre yapmışız. İbremiz burada arkadaşlar. 416 kilometrede ibremizin geldiği nokta. Arabanın her şeyi dört dörtlük. Sadece elektrikli bagaj ile yakıt. Yakıtı düşünmüyorum derseniz alabilirsiniz ya da yılda 10.000 kilometreye geçmiyorum derseniz alabilirsiniz. Ortalama 2,5 liraya tekabül ediyor. Uzun yol yaptığımızda da 7,5 litreye kadar düşürebildik. Aracın genel olarak özellikleri bunlar. Biz çok memnunuz. Rengi zaten oldukça tatlı. Lansman renk diye geçiyor. Alacak olan arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Konforuna diyecek tek bir kelimem yok. Tek sevmediğim yanı yakıt arkadaşlar. Bakalım bir dahaki inceleme videomuz hangisi olacak? 177 beygirlik aracımızla biz bir yakıt istasyonuyla anlaşmaya çalışacağız inşallah. Şimdiden teşekkürler.